Tamam. Haydi bakayım. Nereye gidelim?
Vallahi gönlün nereye isterse.
Ha. Ne diyor la bu? Ya da WoW'a gidelim. Tamam. Uçuyoruz dayı. Hadi. Gel. Yok la şeye bastık biz. Dua.
Neye? Ha, Hüsnü'cüm kesinlikle ayrılmıyoruz.
Ha, kolu indirmedik. Tamam dur, kolu indirmedik. Tamam. Gel. Önce bir içeride bulduklarımızı dış kapıya çıkarak.
Hoş bulduk.
Malzemeler.
Hı.
Böyle. Parça parça.
Ha.
Arılar var.
Bunda şey akıl sağlığının gitmesi olayı da var değil mi?
Yok. Arılara dikkat et.
Yok mu?
Gel gel.
<laughs> Arılar nerede arılar?
Kanka müzik var. Değil mi var acaba?
Hiçbir fikrim yok.
Yanlış yer.
Bizi nereye indirdin Hüseyin?
Burada arılar var. Solda ya. Şu müziği kapatamıyorum la ben.
Valla ben de kapalı galiba.
Kanka. Master volume var. Başka bir şey yok ki. Ses şeyi.
O zaman sana başka bir şey geliyordur.
Göremedim. Mekan nerede ya?
Allah bilir.
Arı var.
Evet, arı sesi.
Yaklaşma. Kovan var.
Hı hı hı.
Oğlum mekanı bulamıyoruz.
Birazdan mekan bizi bulacak.
Şöyle gel.
Geldim bekle. Ey, dinlene dinlene yürüyek.
Kanka burada bir yerde olması lazım.
Şurada ara var. Ha bak karşısı. Yok burası değil.
Düşeceğim. Oğlum tüm şeyi etrafını dolandık.
Acaba boş mu geldik?
Yok öyle bir şey yok.
Ha, neresi? Burası da değil.
Devam et. Sınırları izleyerek devam et. Bakayım illa bulacağız.
Neresin lan?
Gel gel devam et karşında.
Heh, geliyorum.
İlla çıkacak önümüze ora.
Hadi bakalım. Aha burası.
La bura la bura gel.
Bak burası. Oğlum biz gemiye gidene kadar bu elimiz ayağımız bağlanır lan.
Yok la dümdüz çık gideceğiz buradan gemi. Koş koş koş, zaman bitiyor.
Zaman bittiğinde buraya çakıyorlar mı yoksa?
Gemi otomatik kalkıyor.
He. Hadi bismillah Hüseyinciğim. Önden.
Bir dakika, gamma full değil.
Canımız fullensin de şöyle. Aynen full olsun da. Geçtik oğlum, kapı şurada gel.
Yok ne? Nerede o?
Gel gel. Kapı burada gel.
Gamma yazat oğlum. Oo, baya bir şey var.
Bismillah.
Drone var ha. Yok lan ördekmiş. Dur lan bak, bununla ben seni koruyacağım.
Onu bırakmaya mı gideceksin yoksa?
Yok bununla vuracağım canavarlara.
He. İyi değil.
Gel bakayım. Fırça. Ha fire şey burada, exit. Tamam devam et.
Ha, acil kaçış.
Zaten sus. Bir şey hareket etti sanki.
Sustum baba. Yok hiçbir şey yok.
Buraya devam et. Boş. Lan dur korktum, kapat.
O elindeki ikinci şey ne?
Fırça. Oha, merdiven var. Kanka o kapı sesi nereden geldi?
İnan bilmiyorum. Ama bunu da okumamamız lazım galiba.
Işıklar gidebilir. Gel şunları bırakak kapıya.
Yani gitmesi pek hoş olmaz.
Kapıya bırakak. Ya da bunları bir tur gemiye mi götürsek?
Ne kadar süremiz var ki?
Ya bir hızlıca girek bir daha. Orada kapı var, aşağı gitmeyek ya.
Neyin nereye gitti? Dur.
Buradan bir şey var ileride.
Az yavaş.
Buradan canavar var.
Yok hiçbir şey yok. Oğlum bir şey yok.
Kanka canavar var. Var var. Gözlerini gördüm. O canavar böyle adamı yiyor.
Oğlum yoksa o kız sana mı denk geldi? Hani bu var ya.
Ne? Oyun ondan. Hah geldi.
Sadece bir tane oyuncuya gözüküyor. Hani?
Bilmiyorum onu. Gel buraya gel ya, buradan gidelim.
<laughs>
Kanka oyun droplanıyor lan benim, takılıyor donuyor.
Oğlum Hüseyin?
Ha.
O harbi <laughs> yapma böyle şeyleri korkutma.
Hoş la bura. Kanka başka yer yok, oradan gideceğiz.
Bence gidelim.
Buradan geldi. Dışarı çık, dışarı çık, dışarı çık. Sesi duydun mu?
Gördüm gördüm gördüm.
<laughs> O abi çok sıkıntılı.
Harbi gördüm bu sefer ben de gördüm.
Topla gel. Hadi gidiyoruz.
Hadi gidelim. <laughs> Boş ver. Bunlar dışarı çıkıyor mu?
Yok.
Oğlum köprü sallanıyor.
Kanka kırılacak. Kırıldı.
Ben bunu biliyordum ya.
<laughs> Arılara yaklaşma.
Oğlum koşacaktık o köprüde ya.
Kanka koşsan da yıkılıyor ki. Giderken arı kovanı almaya çalışacak diyeceğim de canımız çok az.
Ben bileyim ya.
Boş ver, biz gemiye binek de gidelim.
Ölürüz oğlum, bacaklar kalmadı. Gidelim ince ince yürü. <laughs> Oğlum sağdan lan sağdan nereye gidiyor?
Oğlum şöyle gideceğiz ya. Arı var, arı var, arı var, sola git.
Arı yok oğlum gel.
Oğlum sağda arılar havada havada. Allah'a emanet gidiyor.
Gel gel. Sağlığı nasıl topluyoruz?
Staminam bitti ya. Ne? Şurada arı kovanı var, onu almaya deneyeceğim ya.
Sağlığı nasıl topluyoruz?
Sağlık toplayamıyorum. Şu kapatma. Rıdvan. Ben bunu alacağım.
Heh.
Sana çektiğini çekeceğim kolu, tamam mı? Tamam mı? Tamam mı?
İnşallah.
Geç oraya, o kolun oraya geç. Kanka canım az ama.
Tam var o zaman.
Yapsam mı? Rıdvan çek, Rıdvan çek, Rıdvan çek, Rıdvan çek.
Boş ver. Başka gezegeni alırız abi.
Geliyor. <laughs> Arılar geliyor, boş ver. Hiç riske almaya gerek yok.
Çektim.
Bana doğru gelmeye başladılar.
Yani oğlum.
Topukladım hemen.
Oğlum bu ne ağaç?
Olur olur, o kadar.
<laughs> Ağaç geç geçti. Canı nasıl toplayacağız?
Kanka el bitince toplanıyor. Şu an toplandı.
Tamam yaşıyoruz. Ha iyi. B ne oluyor mesela? B. XP aldık.
Yani olduğu kadar puan aldın işte.
2 days left. İkinci gün. Max diyor. 4 kişi gelir diyor.
Bir dakika geleceğim.
Buraya ne yazıyorduk? Buraya ne yazıyorduk?
Moons yazıyor.
Hı?
Moon, Moon. Moons.
Red Dine Titan diyor.
Yok, onlara gidemeyiz. Onlar para istiyor. O en üstteki 3 tane var. Onlardan birini seç. Sağında bir şey yazmasın ama. Parantez içinde bir şey olmasın. Nereyi seçtin lan? Burada.
Yazık bir yerleri de biliyorum.
Kolu indir, kolu kolu.
Yani yanında yazmıyor.
Ne yazıyordu yanında?
Yanında bir şey yazmıyordu.
Ha. İyi. Ha, bura nereydi lan?
Şöyle.
Experience mıydı? Kanka burada köpekler olabilir ha.
Asurans.
Sese duyarlı o köpekler. Köpeği görürsen sus.
Tamam. Oğlum bizim işçilik tam garibanlık ya.
Nereden gideceğiz lan? Bal kabağı var.
Gel gel.
Terse gittik. Gel gel buraya.
Oğlum nereye gidiyorsun? Sesin tam bir değişti.
Gel gel. Burada burada.
Sakin yavaş.
Yukarıdan gideceğim ben. O ne lan, bir şey uçuyor yukarıda.
Şök şök. Devam devam.
Şuradan şuraya atlıyoruz ha. Dikkatli atla. Anan.
<laughs>
Canım gitmedi, boşver. Devam et.
Öldün mü?
Yok yok, gel gel.
Ha.
Gel gel.
Geldik oğlum, bekliyorum.
Tamam devam et, atlamadın mı?
Karşıdayım.
Karşı nere o? Yukarıda değil misin?
Tam işte boruların üstündeyim.
Tamam gel bana doğru.
Geldim. Ha, seni gördüm, tamam.
Devam et devam et.
Devam edelim daha iyi.
İn aşağı.
Ama işimiz burada değil, işimiz orada.
Yapacak bir şey yok.
Nasıl ineceğim ben aşağı?
Oradan vardır ya.
İnmeye hiçbir yer.
Oğlum seke seke atla ha.
Heh, indim, tamam, sıkıntı yok.
Tamam gel. Seke seke İsmail.
Bu şeyimiz dolsun.
Hadi gel.
Boşma şeyimiz. <laughs> Stability dolsun.
Hadi gir.
Ya Allah, bismillah. Hüseyin, buranın penceresi yok bu sefer. Hatta burası yok.
Buraya giremiyoruz oğlum.
O zaman bura ufak bir yer.
Gel buraya. Yok. Belli olmaz.
Ve karanlık.
Sus. La bu da lan. Oha. Buradan gittik, buradan geldik.
Ama aynı yere geri geldik.
Bura boş. Şunu bırakıp geleyim.
Neredesin? Peki.
İçerideyim, içerideyim.
Hangi içeridesin?
Şurada şunu da bırakıp geleyim.
Bırak bakayım.
Sen niye geliyorsun lan?
Ben de göreyim bırakırken seni.
Korkuyorum demiyor da.
<laughs> Yavaş yavaş.
Dön, aşağı gideceğiz. Boş buralar.
Aman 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 aman.
Şuradan burada kesin canavar var bak. Oralarda hiç yok.
Vardır abi, net vardır ya.
Tek kapı. Oradan tam canavarlık mekan var ya.
Böyle konuşmasak mı Hüseyin Bey?
Örümcek oluyor genelde burada. Boş dön. Örümcek ağ yok.
Oğlum telefona bir bildirim geldi daha demin.
<laughs>
Bir garip oldum. Şık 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 şık. Aman yarabbim.
Lan sen mi açtın kapıyı?
Ya işte. <laughs>
Çocuk kalbini mi indireceksin?
Oğlum buraya geliyoruz.
Aa la, kaç kaç kaç. Öldün mü? Öldün mü? Öldün ya.
Öldün mü lan? Rıdvan.
Allah rahmet eylesin, öldüm ben.
Rıdvan içeride canavar var.
Muhtemelen.
Koşuyor.
Bu şey diyor, tell autopilot ship leave early diyor.
Yok yok yok.
O ne demek?
Yok sus.
He?
Kanka dur, içeride canavar var. Buradan mı geldik? Kanka içeride koşuyor canavar.
Ben lokum yiyeyim.
Nereden geldik biz?
<laughs> İnan bilmiyorum.
Kanka içeride koşuyor bir şey. Şuradan geldik. Şuradan. Oh, oyun dondu. Kanka oyun donuyor. Nasıl siktir. Buldum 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 buldum. Topuk. Oh çok şükür. Tamam 4 tane yeter.
<laughs> Oğlum çok şükür diyor. Benim cenazeyi bıraktın.
Aa, oğlum seninki neredeydi ki?
Benim cenaze makinenin önünde.
Ben bir daha girmem oraya. <laughs> Oraya bir daha girmem.
<laughs> Zaten girsen de alıp sırtlaman için iki elinin boş olması lazım.
Yok yok girmem ben. Bir şey koşuyordu içeride.
<laughs> Bence sen öyle zannediyorsun ama.
Yok oğlum sesi geliyordu, ayak sesi. Ben sen canlısın sanıyorum.
<laughs> Oğlum nasıl?
Patır patır koşuyordu içeride.
Helal olsun, bu nasıl bir ses kasmaktır ya.
Kanka ses kasmaya gerek yok yani. Videodan bakarsın.
Olur.
Bir şey.
Oğlum şey tuz ediyor. Boş Hüseyin.
Aralar var.
Oğlum gibi. Ben korkuyorum artık.
Kanka köpek ses duydum herhalde daha demin. Ov yaptı böyle.
Ben şimdi yeniden spamlanacağım mı?
Aha.
Hadi bakalım.
Ben oyundan mı buluyordum? Şey açmayı unuttum Skype'ı.
Yani.
<laughs> Tamam, malzemeler güzel. Koy la. La koysana.
Ah be. Selamünaleyküm.
Oo, toplam 250 TL çıktı malzememiz var.
Merhabalar efendim.
Son gün.
Bir day left. Hadi bu sefer sen götür bizi bir yerlere.
Şimdi
Ahay ahay ahay.
Assorance'ye gidelim, oraya gitmedik.
Ahay.
Lan yanlış tuşa bas.
63.
Son günde yani 3 gün gidip bir gün satıyorduk herhalde ya.
Buraya Andromeda'dan gelmişem.
La
3 kuruş askeri ücret için çalışıyoruz böyle yerlerde.
the autopilot already orbit. What the f... Kardeşim Asurance. Ya taba bastım.
Beni memleketime götür kardeşim.
Moons.
Beni koyuma götür.
Asurance. Tamam.
Oğlum az önce gittik la oraya.
Confirm. Ha, az önce gittiğimiz için mi diyor öyle? Yaklaşıyor. Experiment.
Yok bir şey yok.
Ya of, taba basıyorum. Moons. Expert. Confirm. Tamam. Şu yakla.
Ne oldu?
Işığı yak, ışığı.
<laughs> Nerede ışık? Ne oluyor?
İniyoruz, gezegene iniyoruz. Işığı yakarsan sevinirim.
Hoş bulduk.
Koş.
Bura nere kardeş? Bizi burada zevecekler.
Sıkıntı yok herhalde. Koşuyor. Bak sağda arı var. Sağda arı var. Sağdan gitme.
Gördüm. Gördüm gördüm.
Çarpılmayak. Yürü git lan.
Nereye gidiyorsun?
Hii.
Oğlum sinekten içeri hiç girme.
Kanka oha. 3 tane arı var lan. İçine dalıyordum daha demin.
Atlarsın. <laughs>
Kanka bak burayı kullanıyoruz giderken.
Neden?
Kanka orada arılar var.
Şuradan çıkardık lan yukarı.
Arılar var o yüzden.
Şu sağda yer var değil mi?
Arılar var o yüzden buradan inelim.
Naneyi yemiş ki.
Bir şey gum gum ediyor lan. Dev mi var acaba?
Pum pum pom pom veriyor.
Yok, dev ayak sesi gibi. Hadi bismillah.
Yapıştır. Dur bir şeyimiz de olsun. Şu stability de olsun da gidelim.
Ya Allah. Bismillah.
<laughs> Gir.
<laughs> Hayırlı
Allah.
Sağ taraf, sol taraf, ön taraf hiçbir yer güven vermiyor. Az yavaş.
Dön.
Kapat kapat. Gereksiz kapıları kapat abi.
Abi buraya bağlanıyor.
Tamam, burası açık kalsın. Kaçış rotası. Yarın canlı ders var mı? Benim de şey var.
Topla topla.
Ha, vida buldum ben de.
Tamam. Bu ne? Tabra. O ses neydi?
Kapı sesi.
Bu anahtar satılıyor muydu lan? Satarım, bir şey olmaz.
Allah belli olmaz. O kapı sesini duyduk ama hayırlısı Hüseyin.
<laughs>
Oğlum şöyle gülme lan. Burada bir şey yok.
Bir şey geliyor. Kaç.
Hüseyin.
Ne?
Oğlum.
Sus sus.
<laughs>
Sus. Ses yok la, gel.
Vallahi biz buraya
Geliyor, kaç.
kışır kışır yaptı.
Gel, bizim şey neydi?
Vallahi biz buraya gezmeye gelmişek.
Bizim paramız kaç olması lazımdı?
Ney?
Toplam.
Hiçbir fikrim yok.
250 vardı bizim. Kota kaçtı?
Kardeşim Andromeda'ya gidek direnek boş ver böyle şeyleri.
Kalk şunları bir alıp bir gemiye gidelim de kota yazar orada, gel. Olmadı, kota yetmezse mecbur geri döneceğiz.
Bakalım. Neresi bu şey?
Aralar aralar.
Sağda var.
Burada da var.
Düz düz devam etme.
Kanka dev ayak sesi var burada. Bak güm güm ediyor bir şey.
<clears throat> Oğlum ev var lan burada. Hüseyin. Bu ne oğlum? Girmeyek mi?
Ananı ah.
Oğlum adalara girdim.
Gel gel içeri gel. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. O eve giriliyor muydu?
Nereye?
O dediğin eve giriliyor muydu? 224.
Bilmiyorum.
Kotamız kaç?
Bilmiyorum.
100. Oğlum bizim kota 130'muş lan, gidelim hadi boş ver.
Yapıştır ha.
Arılar neredesin ya?
Arkadaşlar bugün de yaşıyoruz.
Oley.
Görüşürüz. Allah'a emanet olun.